Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahıdır ve Osmanlı tarihinde önemli bir figürdür. 30 Mart 1432 tarihinde Edirne'de doğan Mehmet, babası 9. Murad'ın ölümü üzerine 12 yaşında tahta çıktı. Bu nedenle Fatih unvanıyla anılan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun fetih politikalarına büyük katkılarda bulunmuştur. En bilinen başarılarından biri, 1453 yılında İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'na son vermesidir. Bu olay tarihi öneme sahip olan ve Orta Çağ'ı Yeni Çağ'a geçiren bir döneme işaret eder. Fatih Sultan Mehmet'in diğer önemli fetihleri arasında Sırbistan, Bosna Hersek ve Arnavutluk gibi Balkan bölgeleri bulunmaktadır. Aynı zamanda Türk hükümdarı olarak çağdaş bir devlet adamıydı. Adaletin korunması ve imparatorluğun geliştirilmesi için çeşitli reformlar gerçekleştirdi. Fatih Sultan Mehmet, 3 Mayıs 1481 tarihinde vefat etti. Onun hükümdarlığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesini ve güçlenmesini sağlamış, aynı zamanda İstanbul'un fethiyle de tarihi bir dönüm noktası oluşturmuştur.